Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, kişinin yaptığı iyilikler, hayırlar, o kişinin işlediği günahların silinmesine, yani affedilmesine sebep olur mu? Olabilir mi?
Mustafa Bey, işlenen hata ve kusurlar için kitaplarda bildirilen tövbe istiğfar etmesi lazım. Eğer bu kimsenin mesela işlediği günahlar sadece kendisiyle Allah-u Teala arasındadır. Bir ibadetin terkidir mesela. Namazı terk etmiştir, kılmamıştır. Onu kaza eder, tövbe istiğfar eder, affolur. Sonra herhangi bir aynı şekilde kendisiyle Allah-u Teala arasında olan, başkalarını ilgilendirmeyen, yani kul hakkı girmeyen bir günahtan dolayı Ya Rabbi ben bunu hata ettim, özür dilerim, tövbe ettim der. Yine aynı şekilde Cenab-ı Hak şartlarına uyarak tövbe etmişse yine affolur buyuruyor. Bir de bunun yanı sıra yapılan bazı ibadetler var. Mesela Allah-u Teala'nın kullarına Allah-u Teala'nın dinini aynı şekilde öğretmek için. Onların ayaklarına kitap götürmek mesela. Bir zahmete giriyorsun, ehl-i sünnet alimlerin kitaplarını alıyorsun, götürüyorsun, veriyorsun.
Dini öğrensinler diye.
Dinini öğrensinler diye. Yani ateşten kurtulsunlar diye. Bu yapılan yani mesela cihattan bile çok çok büyük sevaba sahiptir. Mesela cihat çok büyüktür. Ama buna emir maruf deniyor. Allah-u Teala'nın kullarına Allah-u Teala'nın dinini öğretmek. Bir kitap alıyorsun, götürüyorsun, veriyorsun. Ayağına kadar götürüyorsun, veriyorsun, hediye ediyorsun. Adam tersliyor, azarlıyor veyahut da teşekkür ediyor veyahut da aynı şekilde ne bileyim hakaret ediyor. Her şey olabilir. Buna verilen sevap, hani cihada verilen sevabın yanında sevap, emir marufa verilen sevaba göre deniz yanında damla gibi kalır buyuruluyor. Ve bazı günahların bu affına sebep olur. Yine kitaplarda mesela anlatılırken şartlarına uyarak ihlasla, bütün şartlar yerine getirilmiş ihlasla yapılan hacca haccı mebrur denir buyuruluyor. Ve hadis-i şerifte haccı mebrur yapanın günahları affolur, dünyaya yeni gelmiş gibi olur. Bakın.
Kabul olan hac yani.
Evet, kabul olan hac. Yani bunlara hasenat deniyor. Yani yapılan iyilikler günahları affedebiliyor mu? Elbette. Hatta Hud suresinin 115. ayet-i kerimesine mealen hasenat günahları yok eder. Hasenat bütün iyilikler. Evet. Günahları yok eder. Şimdi bizi izleyen ve dinleyenlerin hatırına şu gelebilir. Yani hemen sildim verir. Allah-u Teala onun gönlünü hatırına getirir. Mesela İmam-ı Gazali Hazretleri naklediyor. Bir hadise naklediyor. Gayrimeşru yolda bulunan bir kadın. Hani zina halinde bulunan bir kadın bir gün böyle yolculuk yapıyor. Bir yerde yani geçerken bakmış, hani susamış bir kuyu var. O kuyunun yanında işte su çıkartıyor falan. Hatta ipi falan yok da kendisi böyle inerek gitmiş, susuzluğunu gidermiş. Fakat kuyudan çıkınca bir bakmış bir köpek. Hani kova yok, ip yok. Sarkısa da sıcaktan köpeğin de dili sarkmış, susuzluktan böyle melül melül bakıyor. Kadın onun haline bakıyor. İşte elbisesinden bir parça yırtıyor, onu ip yapıyor, ayakkabısını sarkıtıyor, suyu çıkartıyor, köpeğe içiriyor. Köpeğe içiriyor.
Şimdi ne yaptı bu kadıncağız? Bir hasenat, yani bir iyilik yaptı.
İyilik yaptı, evet.
Allah Teala'nın bir mahlukuna yardımda bulundu. Yardımda bulundu. Şimdi hasenat günahları yok eder. Şimdi bu kadının günahları yok mu oldu? Evet, yok oldu. Bu iyiliği yapmak suretiyle Allah-u Teala bu kadıncağıza öyle bir tevbe nasip ediyor ki evliya-i kiramdan oluyor.
Yani tövbe etmeyi nasip ediyor. Aklına getiriyor.
Evet, tevbe getiriyor.
Evet.
Tövbe etmeyi getiriyor, pişmanlık hatırına geliyor ve netice itibariyle o yaptığı hasenat, o yaptığı iyilik onun aynı şekilde tövbe etmesine sebep oldu ve günahlarında affına sebep oldu. Haccı Mebrur'da da bir sürü meşakkate katlandı, sıkıntılara katlandı. Mesela diğer ibadetler gibi değil hac ibadeti. Şimdi Mekke-i Mükerreme'ye gidecek, uzak yerden gelecek, ister otobüste gitsin, ister uçakla gitsin. Belli bir zahmeti var. Oradan Arafat'a çıkacak, Arafat'tan Müzdelife'ye yayan yürüyecek. Gerçi şimdi arabalar var mıdır bilmiyorum. Müzdelife'den Mine'ye yayan yürüyecek. Bunlar kolay iş değil. Güneş de doğduysa, hele yaz günüyse güneş tepede. Ondan sonra Kabe-i Muazzama'da 3 gün içerisinde Zilhicce'nin 10, 11, 12. günleri o farz olan tavafı yapacak. Oradan çıkacak, Safa ve Merve arasında sağ yapacak, yürüyecek. Yani meşakkatli bir ibadet. Hem bedenen hem de malen yapılan bir ibadettir. Dolayısıyla bunları Allah rızası severek, isteyerek, ihlasla, şartlarına uyarak yaparsa, bu haçta kabul olursa buna haccı mebrur denir. Bunun aynı şekilde seyyiatı yani günahları haccı mebrur sebebiyle af olur buyruluyor.
Peki diyelim 50 yaşında bir adam 50 yaşına kadar bir sürü günah işledi.
Hı hı.
Yani üst üste koysak bir kilometre tutacak uzunluğu. Ama tövbe etmesi veya iyiliği bir tane.
Hı hı.
O bir tane ve sebebiyle tövbe ediyor. Tövbesi de bir tane. Bütün günahları affoluyor mu?
Efendim şimdi bu konuda Evliya-i Kiram'dan Ata-i Horasani Hazretleri buyuruyorlar ki hep iyilik yapın. Zira yapılan iyilikler işlenen kötülükleri yok eder. Açık net. İşlenen kötülükleri yok eder. Şimdi mesela sizin bu sualinize kitaplarda öyle enteresan hadiseler naklediliyor ki mesela önceki ümmetlerde adam birisi mübalağalı da anlatılıyor. Yani örnek gelen kızdı mıydı adam öldürüyor. Sayısı da 99'a ulaşmış. Ondan sonra hatırına tövbe etmek gelmiş. Yani hayırlı bir iş yaptı, ne iş yaptıysa bir tane. Tövbe etmek. Demişler nasıl tövbe edilir? Demişler falan yerde bir alim geçinen birisi var. Git ona sor. Alim geçinen dedik. Alim değil. Gidiyor ona diyor ki ben diyor 99 adam öldürdüm. Tövbe etsem kabul. Ne tövbesi diyor senin kabul olmaz diyor. İyi o zaman madem kabul olmayacak da seni de öldüreyim dedi yüz olsun. Adam zaten kafası bozunca öldürüyor. <laughs> Ama gene içindeki pişmanlık var. Gene pişmanlık var.
Bir şey olması lazım diyor adam yani.
Evet. Diyorlar ki sen yanlış yere gitmişsin. Falan yerde bir zahid bir alim var. O diyorlar senin derdine deva olur. Gidiyor. Anlatıyor. Evladım diyor senin bulunduğun burası, bu şehir, bu kasaba neyse kötülerin yoğunlukta olduğu bir yer.
Senin diyor tövbe edebilmen ve tövbende sadakat gösterebilmen için iyilerin bulunduğu yere gitmen lazım. Peki diyor nereye? Falan kasabaya, falan şehre git. Hemen diyor. Söz dinliyor. Peki diyor. Hemen yola çıkıyor. Yolda ölüyor bu. Ama azap melekleri de geliyor, rahmet melekleri de. Azap melekleri de tutuyor adamdan, rahmet melekleri de. Ve diyorlar ki azap melekleri bu bize ait. Rahmet melekleri diyor ki evet bu asiydi, günahkardı. Fakat niyetini düzelttiydi bir tane. Tövbe etmek için gidiyordu. Ama diyor tövbe edemedi. Yani oraya ulaşamadı. Olsun diyor, niyeti düzgündü. Vermiyorlar azap meleklerine. Azap melekleri de yok, bu bize aittir. O anda Allah Teala başka bir melek gönderiyor. Bunların arasına hakemlik yapıyor. Git diyor aralarını bul. Diyor ki ne oluyor? Azap melekleri diyor ki bu böyle böyle. Bu azabı hak etti. Rahmet meleklerine soruyor. Siz ne istiyorsunuz? Efendim doğru diyor yani bu. Asi birisiydi, günahkardı. Ama diyor niyeti düzgündü bunun. Bu bunun için yola çıktı. O kasabaya, o şehre gidiyordu bu. Bunun üzerine melek arz ediyor Allah-u Teala. Ya Rabbi diyor ne yapayım? Diyor ki iki tarafı da ölçün. İki şehre de ölçüyor. O iyilerin bulunduğu yere bir karış daha yakın geliyor. Hangisine yakınsa oraya dahil edin. Niyeti düzgün olduğu için, bakın bir amel yapmadı. Niyetinin düzgünlüğü sebebiyle Allah-u Teala onu azap meleklerine vermiyor. Onu azap meleklerine vermiyor. Mesela başka bir hadise anlatılır. Adamcağızın birisi böyle ayyaş böyle giderken bakmış böyle bir zemin kat, pencere açık yaz günü böyle. Orada Kur'an-ı Kerim sesleri geliyor, ilahi sesleri geliyor falan. Allah Allah demiş ya. Ne ki burası falan. Pencereden kafayı uzatmış içeri şöyle bakmış. Meğer Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin talebeleriymiş o. Demiş benim halime bak, bunların haline bak. Bunlar demiş ne güzel insan demiş ya. O anda da ecel geliyor biliyor musun? Azap melekleri geliyor. Tam götürecekler. Allah Teala Abdülkadir Geylani Hazretleri'ni haberdar ediyor. O da geliyor. Abdülkadir Geylani Hazretleri adam başından tutuyor. Diyor ki başı bana ait diyor, gerisini götürün. Diyorlar ki olur mu?